Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben zengin hesabımı oynuyorum. Ben bugün saçlı hesabımdayım. İbo da şapkalı hesabımda. İbo kapat kapat.
Tamam tamam.
Şimdi arkadaşlar benim polis arabamla gidiyoruz. Bu nasıl arabalar? Bu videoya abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben Urunuç hesabımla oynuyorum.
Oha!
Oha, adam harbiden takılmış.
Kurabiye.
Kurabiyeyi boş ver, gitti zaten.
Gitti ama toplayabiliyorsun.
Ama ben toplamak istemiyorum.
Emin misin?
Evet, eminim.
Bak bu benim.
Of. Yalan etme lan. O araba benim.
Yok bu ev benim.
He, dükkan seninmiş.
Bak.
Dükkanına inebilirsin şimdi İbo.
Ben de bunu çıkartacağım.
Hadi bay bay İbo. Selametle.
Bay bay.
Bende üç yüz on beşlik var. Arkadaşlar ben kırmızı arabamı çıkartıp direkt uçtum. Woo! Uç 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 uç.
Kamera çeksem bir şey olur mu?
Yol çekmesen olur.
Heh, araba. Arabam. Yo ye.
İbo sen söyle, sana konuşma demedim mi? Ama gerektiği için konuştuğun için sağ ol. Gerektiğinde. Oha lan. Nasıl çektin lan?
Çektim işte. Seninkileri de yapayım. Bak ben ne çekmişim. Geç. Buraya değil.
Şuraya girdin galiba.
Ne? He benim hesabımdadır o. Senin hesap... Ne oldu?
Kameraya çektiğin için böyle oldu.
Ben kapattım bunu.
Ben evime bakayım. Bir milyonluk ev alabilirim ama almak istemiyorum. Çünkü çok geliştirmek istiyorum.
Al al.
Paramı o kadar fazla biriktirmek istiyorum ki.
Biz arkadaş olduk, hadi çıkalım.
Şimdi kapatıyorum kamerayı. Gezmeye devam.
Lüks araba görmüştü feke feke feke.
F K F K ilk defa lüks araba görüyorsun değil mi?
Aa, lüks araba var ya bizde. Şımarık Efe.
Şımarık Efe ne alaka lan?
Video bitsin mi?
Yo bitmesin ya, daha üç dakika var. Benim üç dakikadan fazla yapmam lazım.
Bir dakika gelsene bir. Sen bu arabayla gel. Ben sana bunu vereceğim. Gel yanıma bir.
Ya sen bin lan.
Gel ya.
Gel benim güzel polis Tesla'mla binelim.
Hayır hayır. Hangisi? Yok ona binmeyelim hadi.
O çok güzel ama.
Çok güzelse gel getir binelim. Sana bir araba alsam kızmazsın değil mi?
Kızarım. Paramı biriktir bari. yüz binlik ev al. Evim var mı acaba, merak ettim. Evim yok. Bana yüz binden fazla biriktir, ondan sonra dükkanımı geliştir, tamam mı?
Bak. Gel peşimden.
Gel sana elli, on, sana elli bin falan gönderelim ya. Sen çok fakirsin.
Fakir dediğin hesap şu anda senindir ya. Benim değil.
Pardon.
Noel Baba. Noel Baba.
Noel Baba diye bir şey yok kardeşim.
Ne gitmiş? Noel Baba diye bir şey var. Gitmiş.
Geldi mi?
Evet.
Şimdi bana ev alabilirsin.
Tamam alacağım da bir dakika. Noel Baba yerine gel. Hani yoktu diye Noel Baba diye.
Noel Baba bana bir sürü hediye gönderdi. Yes, yeni yıldayız.
Yeni yıl bitti bile.
Yok ya, iki bin yirmi.
Üç Ocak'tayız. Bir Ocak'ta değil.
Ama biz böyle Roblox'ta yeni yıl kutluyoruz.
He.
Roblox'ta yeni yıl kutluyoruz. Arabaya, e, araba arabayla iki bin yirmi dörde gireceğim. Woo! Neredesin lan?
Sana bunu alsam.
Yo, e, evimi aldın.
He.
Bakayım. Aferin sana. Şimdi daha fazla geliştir.
Bunu alayım önce.
Yok alma alma.
Önce bunu alayım.
Ben araba aldım zaten.
Toydo ya da.
Sonra alırsın. Daha fazla geliştir paramı.
Ama sonra sonra bunu alacağım. Söz mü?
yetmiş bir yaptık birini.
Lan seni gördüm.
Üstüne atladığımı gördün mü?
He gördüm, gel bir.
Buradayım zaten.
Orada. Orada ne arıyorsun lan?
Üstten uçarken oyun beni gene geriye sardı.
Bekle bir. Beklesene bir.
Ben bekliyorum, araba uçuyor.
Bekle bir. Aa çocuğun kafa... Ya ben gelmiyorum ya.
Tamam geldi. Burada bekliyorum.
Çocuk Kawasaki motoruyla hava attı.
O boş ver lan. Şimdi kafası.
Çarptım yani.
Gel gel, burada bekliyorum zaten.
Tamam orada bekle.
Ben de burada Porsche'mi çıkartayım ya. Çok güzel çünkü.
O parçayı Lamborghini.
Porsche lan o. Bak.
Bilmem sen de geldin. Yüzlerine görsün. Gel, gelmez yüzünü görsen. <laughs> Bilsem gözünün önünde.
Neredesin lan, gel gel.
Buradayım.
Git o zengefura söyle. Buranın aile zengini.
Zengefur uyuyor.
Bana ne, gelsin.
Gelemez çünkü uyuyor.
O bana mı çarptı?
Ya.
Gel lan buraya.
Lan bekle. Derse. Bir dakika bu bir de paralı.
Kendini bir şey zannediyor.
Par artık kalabilir miyim?
yetmiş bir yap demiştim ben sana.
Bir şey olmaz.
Tamam, alabilirsin.
Çok güzel araba. Minnoş minnoş.
<laughs>
<laughs> Bekle. Minnoş arabayla geleceğim.
Ben geziyorum minnoş gibi arabamla.
Benim araba minnoş, seninkine bak.
Benimki de minnoş minnoş, pahalı pahalı.
Pahalılar minnoş değildir.
Hop. Kandırdım. Çarpacağım diye kandırdım es. Mad City oynayalım mı lan bu videoda bugün de? Ama şimdi değil.
Gel gel. Ben buradayım.
Ben böyle evlerin oralarda geziyorum kendim.
Tamam ben ışınlanıyorum.
Kendime ev. Sen daha ışınlanırsın.
Yok. Nerede?
Sana dedim daha ışınlanırsın.
Bir tane daha çekmek istiyorum.
Ama bu sefer Mad City çekeceğiz.
Aa dağda değilim.
İlk defa benim yanıma gelen çocuğun mutluluğu. Oraya ben alacaktım ya.
Benimki mavi.
Benimki kırmızı.
Minnoş araba nerede komşu? Kırmızı ya kırmızı yapma. Karışıyor. Tamam, kırmızı olsun.
Sarı olsun.
Çünkü arsanın adı yazıyor.
Hayır sar.
Arsanın adı yazıyor.
Sarı olsun. Tam kırmızı. Hayır. Tamam.
Arsanın adı yazıyor ya.
Minnoş araba geliyor.
Onu da kırmızı yaparsan çok mutlu.
Tamam. Hemen.
Ben de bunu çıkartıyorum o zaman. Minnoş minnoş.
Evet o da minnoş. Bekle.
Gel minnoş arabama binsene, hem de beş kişilik.
Tamam bir dakika bek.
Bagajı da var. Tam benzin ha. Oo, altı kişilik araba. iki kişi öne biniyor, üç kişi de arkaya binebiliyor. üç kişi öne, üç kişi arkaya.
Araba nasıl oldu?
Çok güzel oldu. Benim arabama bak.
Güzel. Sen de boyat kırmızıya.
Yo, bu araba ben.
Gelmişti. Tamam ben de geleceğim.
Ben benzine mi gidiyorum, normal yere mi? Benzinliğe gidip oralarda enerji içeceği alacağım. Şirin şirin arabamla tavşan kafalı oldum ben burada. Enerji içeceğimi aldım ben şimdi.
Ben gevrek aldım. Batman gevreği. Ben Batman gevreği aldım.
İbo böyle yapma artık. Batman Batman. İnsanlar sana inanmaz.
Gevrek aldık.
Batman'in gevreği var ama Amerika'da var.
E ben de Amerika'da değil mi?
Yo.
He biz Amerika'dayız.
Sen Foxy şehrindesin.
E bu burası Roblox değil mi?
Roblox Amerikan yapımı oyun değil ki.
He Amerikan.
Arabama bak.
Amerikandır ha.
Biliyoruz lan.
E biz şu anda Amerika'dayız.
Hmm, Bu da benim o sırada karizma yaptığım araba.
Benim de karizma arabam bu. Ya bekle bir ya.
En küçük arabamla biraz geziyorum yani. Ne var ki? otuz bir. <laughs>
Hani? Yok.
Üstünde at. Şaka şaka.
Bir... Hayır araba çarpacak.
Uçuyorum.
Beklesene karizmacı adam.
Karizmacı Barış yine geziyor oralarda.
Lan bekle! Ver. Video bitti on bir.
Gelmesi.